Ben İbrahim Yirçi. Stajımı bugün tamamlayıp avukatlık ruhsatımı aldım. Görme engelliyim. 53 yaşındayım. Hâlihazırda öğretmenlik yapıyorum. Ama 2004 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduktan sonra avukatlık yapmayı çok arzu etmiştim. Ruhsatımı aldım. Bundan sonra avukatlık mesleğine geçişle ilgili mücadele vereceğim. Ağaca Hukuk Bürosu'nda da stajımı yapmak ve başarıyla ruhsatımı almak hususunda kendimi çok şanslı görüyorum. Ve başta Avukat Hacı Bey'e ve bürosundaki tüm avukat arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Ben ilkokuldan sonra gözlerimi bir kaza sonucu kaybettim. Körler Okulu'nda okudum Ankara'da. Beşevler Körler Okulu. Bu okulda eğitimimiz devam ederken 1988 yılında bir ceza davasına gözlemci olarak götürüldük öğrenciler olarak eğitim maksatlı. Orada bir ceza, ağır ceza davasında hakim beyle sohbet etme imkanımız oldu. Olayı gözlemleme, dava sürecini gözlemleme imkanımız oldu. Ve ben o zaman avukat olmaya karar vermiştim. Fakat tabii ki hukuk fakültesinde okurken Türkiye'nin sosyal şartları gereği devlet memurluğuna da girdim. Dedim ki hem okurum hem memur olurum, hayatımı kazanırım. Fakat hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra memur olduğumuz için avukatlık stajına kanun izin vermedi. Avukatlık kanunu. Mecburen memuriyete, sonrasında öğretmenliğe devam ettim. Ama 2 yıl önce çalışanların da avukatlık stajı yapmasına kanunen müsaade edilince ben de bu fırsattan yararlandım. Hacı Bey'den rica ettim. O da sağ olsun stajımı başarıyla tamamlamam konusunda destek olacağını söyledi. Ve ben stajımı başarıyla bugün tamamladım. Avukatlık ruhsatımı aldım. Bundan sonra da resmi kurumlarda avukat olmak için gerekli tüm çalışmaları yapacağım, planlamasını yaptım. Staj dönemim ilk günlerde bir tedirgindim. Yani kendimi adliyenin içerisinde böyle yabancı gibi hissediyordum. İlk 6 aylık süreçte çekinerek eğitimlere katıldım. Fakat ikinci 6 aylık süreçte özellikle Hacı Bey'in, Hacı Ağaca'nın desteğiyle davalara aktif olarak, gözlemci olarak katıldık, dosyaları inceledik, dosyalar üzerinde tartışmalar yaptık, fikir alışverişinde bulunduk. Avukatlık mesleğiyle ilgili ben özgüven kazandım. Bu nedenle de hani artık ben de avukatlık mesleğini başarıyla icra edebilirim fikrindeyim. Dolayısıyla böyle çalışarak, koşturarak ama verimli bir staj dönemi yaşadım. İnsanoğlu dünyaya bir kez geliyor.
Bu süreçte karşısına çıkan fırsatları değerlendirip korkmadan cesaretle mücadele verir, eğitimler, çalışmalara katılırsa her zaman başarılı olur. Ben avukatlık mesleğinin staj bölümünü başarıyla tamamladım. İnşallah avukat olacağım. Ama diğer insanlar başka alanlarda olabilir. Fakat her zaman ölene kadar mücadeleci yönümüzü güçlü tutmak zorundayız.
Artık cübbeyi de giydi.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Ben sizlerin yol göstericiliğiyle bu işi
Lazım ki. Yani gerçekten ben bizim avukat arkadaşlara da diyorum yani avukatlık bu işte. Yani çalışmadan, azmetmeden, bir de bizim derslerimiz hakikaten çok zor.
Çok zor.
Üniversitede dersler. Kolay. Milli Eğitim mi düşünüyorsun hocam? Yani direkt geçebiliyor mu? Geçme hakkın var mı?
Hocam ünvan değişikliği sınavı açarlarsa geçebiliyorum. KPSS kursu ayarladım.
Tamam.
Online görme engelliler için.
Yeniden sınava mı gireyim diyor.
Tabii.
He. Sınav şartı da getiriyorlar mı? İlla sınava gireceksin mi diyorlar.
Evet. Milli Eğitim'de KPSS'ye girmek gerekiyor.
Maşallah. Sen onu da başarırsın hocam Allah'ın izniyle.
KPSS'yi başarırım hocam.
Sen de bu azim oldu hocam. 4 bitti maşallah. Maşallah.
Öğretmenlikte 4 bitti. 5. yılımızda çalışıyoruz.
Sayın Avukat İbrahim Yirçi. Buyurun lütfen.
İbrahim Bey hayırlı olsun. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
İbrahim hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım. Sağ olun. Emekleriniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek, ne demek. Hacı Bey, emeğine sağlık. İbrahim, söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar ediyoruz. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Namusum ve vicdanım üzerine ant içerim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şu konuyu herhalde takmamışım başkanım.
Hayırlı olsun.
Şöyle eşim var.
Şöyle
Şöyle ortada açayım.
Gelin. Buyurun. İbrahim'i staj komisyonunda çok özleyeceğiz. Hep sesini duyardık. Ha? Devam ederiz inşallah.
Sağ olun. Tabii, tabii. Yani çaba ve çalışmalar henüz bitmedi. Ben kurum avukatı olmak istiyorum. Bununla ilgili de altyapı çalışmalarımı tamamladım. Seneye nasipse başarmak için elimden geleni yapacağım başkanım.
Sen başarırsın. Emeğine sağlık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.